Ideasoft üzerinde firma XML'i katalog güncelleme işlemlerini göstereceğim. Entegrasyonlar, entegrasyonlar seçiyoruz. Entegrasyon seçimi sekmesinde yer alan hangi firmanın XML katalog işlemini güncelleyeceksek o firmayı seçiyoruz. Örnek Cengiz Balıkçılık. Cengiz Balıkçılık entegrasyon bilgileri altında yer alan ürünler kaynak dosyası dosya çek işlemi yapıyoruz. Dosya çek işlemi kısa sürecektir. Dosya çekme işlemi bittikten sonra geri dön diyerek diğer güncelleme menüsü altında yer alan katalog, stok, fiyat, detay ve resim işlemlerini yapacağız. Öncelikle katalog güncelleme menüsünde kaynak dosyada olmayan ürünlerin stoğu sıfırlansın seçili hale getirerek güncelle diyoruz. Katalog işlemleri kısa sürecektir. Devam eden katalog işlemleri bittikten sonra geri dön diyerek Ideasoft Ürünler, Ürünler sekmesinde XML'den gelen yeni ürünleri görüntüleyeceğiz. İkinci işlem olarak güncelleme menüsünde stok sekmesinde yer alan kaynak dosyada olmayan ürünler silinsin seçeneğini kaldırarak bu işlemi kendi stoklarımızda yer alan fakat entegrasyonla artık gelmeyen ürünleri korumak amacıyla silinsin seçeneğini pasif bırakıyoruz. Kaynak dosyada olmayan ürünlerin stoğu sıfırlansın seçeneğini seçerek güncelle diyoruz. Stok güncelleme işlemi bittikten sonra ürünler sekmesinde yenile diyerek yeni gelen ürünlerin stoklarının aktarıldığını göreceğiz. Güncelleme menüsünde geri dön diyerek bir diğer fiyat güncelleme menüsünde XML entegrasyonlar ayarları seçilerek sadece fiyatları hatalı gelen ürünleri pasifleştir seçeneğine tıklayarak güncelle diyoruz.
Fiyat güncelleme işlemi bittikten sonra geri dön diyerek güncelleme menümüze dönüyoruz ve kontrol amaçlı olarak ürünler sekmesinde yer alan yeni gelen ürünlerde yenile diyerek ürünlerimize gelen fiyatları görüntülemiş olacağız. Diğer güncelleme menüsünde detay sekmesinde sadece ürün bilgisi olmayan Cengiz Balıkçılık entegrasyon ürünlerinin bilgilerini güncelle diyerek güncelleme işleminin daha kısa sürmesini sağlayabiliriz. Detay güncelleme işlemi bittikten sonra ürünlerimizin açıklama özellik kısımları gelecektir. Son olarak resim güncelleme menüsünde sadece resmi olmayan entegrasyon resimlerini güncelle, resim kaynağında bulunmuyorsa eski resimleri koru diyerek entegrasyon işlemlerini tamamlamış olacağız. Güncelle işlemi yaptıktan sonra resim katalog işlemleri büyük bir dosya olacağından dolayı işlemimiz diğer katalog işlemlerine göre biraz daha fazla sürecektir.